Gerçek hekim sana sadece hastalığını söyleyen değil, o hastalığını tedavi edendir. Hem hastalığını teşhis edecek, hem de onu tedavi edecek. Doktor bu. Ebu'l Abbas el-Mürsi Hazretleri şöyle buyurur. Ataullah Hazretlerinin mürşididir bu. Onun sultanıdır. Dolayısıyla hepimizin sultanıdır. Himmeti var olsun. Kaplumbağaların yavrularını bakışlarıyla terbiye ettiği gibi kamil insanlar da taliplerini nazarlarıyla terbiye ederler. Kaplumbağalar karada yumurtladıktan sonra yaşadığı nehre doğru giderken ardında bıraktığı yumurtalarına dönüp bakar. Onlara nazar eder. Allah o bakışlarla onun yavrularını, onun yumurtalarını terbiye eder. O yumurtaların içinden birer kaplumbağa çıkar. Evet. Mekteb-i irfana devam edersek, ariflerin nazarıyla ehli irfan oluruz, arif oluruz. İnsan-ı kamil oluruz. Sahabinin oluşumunu düşünün. Onların geçmişini düşünün. Efendimizle aleyhissalatu vesselam tanışmadan önceki, buluşmadan önceki hayatlarını düşünün. Okuyun, araştırın, düşünün. Sonraki hallerini düşünün. Onları yıldızlaştıran, onları güneşleştiren o halleri düşünün. Evet. Düşünün. Büyüklerimizin şu sözünü hatırlayın. O Adem, bu Adem. O insan, bu insan. O Adem, bu Adem. O dem, bu dem buyuruyordu. Bunda değişim yok. O Adem, bu Adem. O dem, bu dem.
Allah bizleri bu demden mahrum etmesin. Bu demle hepimizi demlendirsin. Büyüklerimizin nazarlarıyla, himmetleriyle, tasarrufatlarıyla bizim de hakikatimizden bir insanı kamil zuhur etmesini, bir arifi billah zuhur etmesini, bir aşık-ı ilallah zuhur etmesini lütfeylesin inşallah. Bunu bize kolaylaştırsın inşallah.